Yeni mesajınız var çocuklar.
Merhaba çocuklar, ben Zeliha öğretmen. Bugün bana Müzeyyen öğretmenimden bir mesaj geldi. Bakalım neler yazıyor. Merhaba, evinizde bulunan dikdörtgen şekline benzeyen nesneleri gösterir misin? Haydi birlikte keşfe çıkalım. Ben bir kitap, bir zarf ve bir kapak buldum. Haydi siz de ailenizle birlikte dikdörtgen şeklinde olan nesneleri keşfetmeye başlayabilirsiniz. Oyun sonunda en sevdiğiniz nesneyi bakarak aynısını çizebilir, fotoğrafını öğretmeninize gönderebilirsiniz. Şimdi ben de Ezgi öğretmenime bir mesaj göndereceğim. Mesajımı merak ediyorsanız bizimle kalın, evde kalın, sağlıklı kalın.